Işığı açalım mı dur? Şu an kimse yok canlı yayında. Şu an kimse yok canlı yayında. Dur canlı yayına nasıl gireceğiz? Canlı yayına nasıl gireceğiz burada? Televizyona nasıl canlı yayına gel? Aa! Canlı yayına nasıl gireceğiz burada? Televizyona nasıl canlı yayına gireceğiz? Aa! Oha! Girdik.
Hoş geldiniz.
Bu ne?
Şu an bizi herkes izliyor mu?
Ay, iki kişi giriyor. Merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
İki kişi var. Baksana bir kişi daha var.
Ne oluyor, ne oluyor?
Bağlantı başarılı diyor. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Ne oluyor, ne oluyor?
İki kişi var. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz canlı yayına.
Ay, hoş geldiniz arkadaşlar.
Evet.
Merhaba arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Oha, geldiniz.
Bir kişi daha, bir kişi çıktı. Hayır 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 hayır.
Hoş geldiniz.
Ya. Ha. Şu beğeni yapsak acaba?
Arkadaşlar. Bir kişi galiba aramızdan ayrıldı.
Evet ayrıldı. Bağlantıyı kopyalayalım dur.
Aynen ya.
Bağlantıyı kopyalayalım.